Faruk Bey patlıcan satışından elde ettiği toplam kar dört yüz T L'ymiş. Şimdi patlıcan arkadaşlar on T L'ye alıp on dört T L'ye satıyorsa bir kilogramdan dört T L kar ediyor. O zaman ben dört yüzü dörde bölersem yüz kilogram satış yaptığını buldum patlıcandan. Diğerlerini aynı şekilde bulacak olursak orantıdan yüz ellide yüz ise altmışta nedir arkadaşlar? kırktır. Buraya kaç derece kalmış oluyor baktığımız zaman yüz elli derece. O zaman biberden de ne kadar vardır diye söyleriz. yüz vardır diye söyleriz. Şimdi aldığı fiyatlara bakacak olursak arkadaşlar domatesi ne kadardan alıyormuş? on iki liradan. O zaman kırk çarpı on iki deriz. Ne kadar ödedi? dört yüz seksen. Burada şuna dikkat etmemiz lazım. yüzde onu eziliyormuş. yüzde on demek dörttür. O zaman geriye ne kadar kalır? otuz altı. otuz altı ile ne kadara satmış bunu? on altıya satmış. Hemen otuz altı ile on altıyı çarpalım. Burayı çarptığımız zaman altı elde var üç. Burayı çarptık on sekiz, yirmi bir yaptı. Burayı çarparsak altı, üç yapar. Topladığımız zaman altı, yedi, beş, beş yüz yetmiş altı yaptı. Buradaki karı ne kadar yapar? doksan altı lira yapmış oldu. Bibere baktığımız zaman on iki liraya alıp on sekize satıyorsa ne kadar karı var bir kiloda? altı. yüz kilo sattığı zaman yüz çarpı altıdan ne kadar kar elde etmiş oldu? altı yüz. altı yüz buradan. altı yüz artı dört yüz patlıcandan doksan altıda nereden arkadaşlar? Domatesten kar elde etti. Bunları toplarsak bin doksan altı yapmış oldu. Şimdi bu beş metrekare yer kiralamış. bir metrekaresi yüz. O zaman ne kadar para verir? yüz çarpı beşten beş yüz para verdi. beş yüz lira. Farkını bizden istiyor. bin doksan altıdan beş yüzü çıkartırız. beş yüz doksan altı ve Bursa olur arkadaşlar. iki bin yirmi iki yılının Aralık ayında tutulan toplam su miktarının barajlara göre dağılımı gösteren daire grafiğinde A barajında tutulan e, su miktarını gösteren daire grafiğinin merkez açısını bizden istiyor. Şimdi buradaki açımız kaçtır? yüz elli derecedir. Bunları arkadaşlar oransal olarak yazacak olursak bu üç K'dır. Bu dört K, bu da beş K. Bu hangi ay arkadaşlar? Ocak ayı. Ocak için yazdığımız zaman A'nın arkadaşlar yüzde otuzu. yüzde otuzu kaçmış bunun? üç K'ymış. O zaman tamamının ne olduğunu söyleyebiliriz? on K olduğunu söyleyebiliriz. Veya burada yüzde onu olduğundan dolayı ne kadar olduğunu söylenir? K. B'nin arkadaşlar yüzde yirmisinin dört K olduğunu söylüyor. O zaman orantı kurduğumuz zaman burada on beş K'nın kaç olduğunu söyleriz? üç K olduğunu söyleriz. Buraya üç K yazdım. C için de aynısını yapacak olursam arkadaşlar ee, ne demiş olacağız? Burayı yüzde yirmi olarak düzeltelim. yüzde yirmi beşi Kaç K verilmiş bize? beş K grafi, e, daire grafiğine baktığımız zaman. Burada yüzde yirmisine bakıyoruz. yüzde yirmisi ne yapar o zaman? dört K yapar. Buraya yazdık dört K'yı. Tamamını topladığımız zaman sekiz K yapar. sekiz K'da K ise üç yüz altmışta A'yı buluruz. Burada sekizde biri, burada da sekizde biri olur. Kaç derecedir? kırk beş derecedir. Cevap Bursa'dır. Gelirin markalara göre dağılımı arkadaşlar burada verilmiş. İlk olarak doksan derecelikten başlayacak olursak altı yüz binin ne yapar arkadaşlar? dörtte biri yapar. yüz elli bindir. yetmiş iki derece ise beşte biridir. Bu da yüz yirmi bindir. Şimdi, e, buralara baktığımız zaman, e, açıları ilk olarak yazalım. kırk sekiz ile yetmiş ikiyi toplarsak yüz yirmi yapar. Bunu topla, altmışı toplarsak yüz seksen, doksan, o zaman buraya otuz altı kaldı. Farklı renkte yazalım belli olsun. Şimdi arkadaşlar, e, otuz altı ise yüz yirmi binin neyi olacak? Yarısı. altmış bin deriz. Bu kaçtır peki arkadaşlar? E, otuz altının, e, bir buçuk katı doksan bin olur. E, buna geldiğimiz zaman yüz elli bini üçe bölüp iki ile çarpabiliriz. yüz bin. kırk sekize baktığımız zaman ise, e, bunu on bin yazdık. yüz bin olarak yapalım. Bunun beşe bölünüp dört ile çarpılmış hali olarak düşünülebilir seksen bin. Şimdi tüm telefonların birim fiyatlarını yazalım. A'dan kaç tane var? on tanesi yüz elli bin ise A on beş bindir. B'ye baktığımız zaman beş tanesi, e, burada yüz yirmi bin ise bir tanesi yirmi dört bindir. C'ye baktığımız zaman dörde böleceğiz yirmi bin. D'ye baktığımız zaman yüz bin arkadaşlar dörde böleriz yirmi beş bin. Şimdi bir de E'ye bakalım. E, üçe böleceğiz otuz bin. Bir de ne var? F var. altmış bini beşe bölersek on iki bin yapar. Şimdi bunu ne yapacağız arkadaşlar? Hangi üçünü topladığımız zaman yetmiş bin yapar diye değerlendireceğiz. Hangi üç tanesi yetmiş bini bulur? on beş bin, yirmi beş bin ve otuz bin olur arkadaşlar. Toplayınca yetmiş bindir. Yani E, D, A cevap Denizli'dir. Bu mağazada, e, satılan hangi model ütünün satış fiyatı diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi burada yüz yirmi, doksan daha iki yüz on, yetmiş daha iki yüz seksen, buraya kaç kaldı? seksen kaldı. Şimdi buradaki sayılardan sıfır atarak adetlerini buna on iki, buna dokuz, buna yedi, buna da sekiz adet diye söyleyebiliriz. sekiz bini K'dan arkadaşlar sekiz tane var. sekiz bini sekize bölersem bir tanesi bin T L olmuş oldu. L'den arkadaşlar kaç tane var? on iki tane. on ikiye böldüğümüz zaman arkadaşlar kaç yapar ee, buradaki sayıyı? beş, altı bin on ikiye bölersek beş yüz yapar.
Şimdi M'ye geldiğimiz zaman dokuz bini dokuza bölersem bindir. yedi bini yediye bölersem bu da bindir. Farklı olan hangisidir? L'dir. Cevabımız Bursa'dır arkadaşlar.